Crucify me, reincarnated. I am the lion, riding solo till I'm in the dark. Switch.
Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane motosikletimiz var. ZX7R, CBR 500RR. Egzozlarımızı bir değiştireceğiz. Kawasaki'de SC egzoz var. CBR'ın üzerinde orijinal egzoz. Bir tane de el yapımı ferik egzozumuz var. Bunları birbirine değiştirip bir sesleri test etmiş olacağız. Siz de görmüş olursunuz. Evet, bu Kawasaki'nin SC'deki sesi arkadaşlar. Bu şekilde de CBR 500R'ın orijinal sesi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim ferik egzozumuzun çapı motorun egzoz çıkışına biraz dar geldi. Biz sesi duymak için falan bir böyle bez sıkıştırdık. Şimdi bir start vereceğiz. El atmışken bir de egzozsuz çekelim dedik. Başlat. Şimdi 500R'ın egzozunu da çıkardık. Önce bir egzozsuz ses verelim dedik. Çalıştır kanki. Şimdi de 500R'a SC'yi taktık. Buna da boğaz bayağı geniş geldi. Yine bez yardımıyla sıkıştırmaya çalıştık. Ver kanki. Evet, şimdi 500R'a da ferik taktık. Ses bayağı iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi egzozları geri yerine taktık. Kawasaki'de ZX7R'da SC Project Egzoz. Bu arada bu motorun hiç tanıtım videosu falan yok YouTube'da Türkiye'de. Yakında bir tanıtım inceleme videosu çekeceğiz. Çok da piyasada olmayan bir motor, öyle söyleyeyim size. Kendinize iyi bakın. Evet, videoyu bitirmeden videonun sonuna ceza nasıl yenilir adlı bir ekstra ekliyoruz. 250'lik skuterımıza ferik egzoz takacağız şimdi. Sırf meraktan. Boğazı biraz dar gibi ama bir şekilde oturtturacağız onu oraya. Eğlenmemize bakalım şimdi. Evet, 3,5 saatlik uğraşın sonucunda egzozu çıkardık. Şimdi egzozsuz çalıştırıyoruz skuterı. İğrenç bir ses geliyor, hazırlanın.
Şimdi ferik egzoz takıp deneyeceğiz. Evet, trafik çevirmelerine kafa atan ferik egzoz scooter'da.
Açıyorum.
Aç kanki. Hayda. Hayda. Egzozun ucundan bir şey fırladı amına koyayım.
Ne fırladı?
<laughs> Vallahi bir şey fırladı oraya giden, ne o? <laughs> Ananı sikeyim.
Lan bez mi? Bez mi?
Bez fırlamış, bez bez. <laughs> Dedim herhalde.
Yanmış lan.
<laughs> Kolu fırlattı herhalde dedim, piston amına koyayım.
Bez yanmış.
Ananı sikeyim, bez alev almış. Oğlum ne olmuş lan buna? Bez tahta olmuş amına koyayım. Ya baba böyle bir şey yok ya. Egzozdan fırlayan parçalar yetmedi. Şimdi bir tane de SC'miz var. Bu skuter'ı onunla takacağız. Arkadaş şu an boğaz çok büyük <laughs> olduğu için bir şeyler sarıyor boğazı daraltma amaçlı. Sana bir şey diyeyim mi? Onlar alev almasın orada. Ateş püskürtmesin egzoz tüpünü.
Alırsa
Toretto Dom'un şeyi gibi.
yeni bir şey denemiş oluruz kardeş.
Kurtaracak mı diyorsun?
Yapacağım. Ben bu işi yapacağım.
Hadi bakalım. Evet, inanılmaz şekilde kağıtları ve bezleri sararak muazzam bir egzoz boğazı yaptık. Mükemmel derecede susturucu <laughs> özelliği sağlayacak.
Başla değil mi?
<laughs> Çalıştır kanka. Yine biraz susturdu. Dağıldı, dağıldı, dur, dur, dur. Dağıldı amına koyayım.
Çıkar çıkar. Egzozun içine yapışmaz.
Evet. Koyduğumuz kağıtlarda erimeler var. Asiktir. Kanka bu fena erimiş. Al kardeşim sana kağıt kızartma. Evet, yaptığımız inanılmaz boğaz sistemi de 3 saniye kadar dayanabildi. Ne diyorsun kanki? Demek ki herkes egzoz değiştirmemeli.
Niye lan?
<laughs> Bir bez fırlıyor, bir kağıt yanıyor amına koyayım.
Ferik çok iyi oldu ama ya.
Ferik çok iyiydi, evet. Yani arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bayağı bir aksiyon yaşadık. Böyle siz kısa kısa izlediniz ama bunları değiştirmemizin böyle yarım saat falan sürüyor bir tanesini tak çıkar. Eziyet yani, hele bir skuterın ki adam 27 tane vida atmış. Anlamsız bir şekilde. Zaten füze gibi egzoz, bak SC'nin yanında nasıl duruyor. Neyse şimdi geri toplayalım da. Güneşin altında yandık kavrulduk amına.